Bolu'da koronavirüs önlemleri kapsamında maske takmadıkları gerekçesiyle 458 kişiye 412.200 lira idari para cezası kesildi.
Kişi maskeyi takmadan gezer. Bizim insanlarla nefes bu şeyleri engellemek için.
Covid-19'la mücadele kapsamında maske takmanın zorunlu olduğu kentte İl Emniyet Müdürlüğü ile İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler denetimlerini sürdürüyor. Kentin en işlek caddesi olan İzzet Baysal Caddesi ile Atatürk Orman ve Karaçayır Parklarında ekipler vatandaşları maske takmaları ve sosyal mesafe kuralına uymaları konusunda uyarıyor. Maske takmayanlara 900 lira idari para cezası kesiliyor. Bu kapsamda son 11 günde 458 kişiye maske takmadığı için 412.200 lira ceza uygulandı. Öte yandan kentte koronavirüsle mücadele kapsamında çalışmalara devam ediliyor.